Bir bardak sıvı yağ koyduktan sonra tavamızı iyice bir kızdırıyoruz. Önceden hazırladığımız balıkları iyice bir tuzluyoruz. Balıklarımızı tavaya diziyoruz. 15 dakika pişirdikten sonra balıkları bir tabağın içine alıyoruz. Domates, biber, soğan 5 dakika boyunca böyle pişiriyoruz. Balıklarımızı tekrardan ilave ediyoruz. 2 su bardağı su ilave ediyoruz ve 15 dakika boyunca böyle pişiriyoruz. Arkadaşlar, balığımız oldu. Çok güzel oldu. Şimdiden teşekkür ediyorum. Abone olmayı unutmayın.